bir Eylül'de deneme açılışı yapılacak olan Universal Pekin Resort'taki yedi tema parkından biri olan Jurassic World'e gelin birlikte göz atalım. Universal Pekin Resort'tan yapılan açıklamaya göre deneme açılışı süresince cazibe merkezleri, gösteriler, tesisler ve hizmetler kademeli olarak sadece davetli misafirler için açılacak. Geri bildirimlere göre gerekli iyileştirmeler yapılacak. Universal Pekin Resort, Universal Studios'a ait dünya çapındaki beşinci, Asya'daki üçüncü ve Çin'deki ilk tema parkı. dört kilometre kare alanı kaplayan Universal Pekin Resort, kapladığı alan bazında dünyada bugüne dek açılan en büyük Universal Studios'a ait tema parkı olma özelliği taşıyor. Yakında açılacak olan Universal Pekin Resort'a özel ulaşım imkanları yirmi altı Ağustos itibariyle hizmete girdi. Bu, Pekin'in güneydoğusundaki tema park alanını yeni bir trafik merkezine dönüştürdü.